O ne lan?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. YT Tavşan kanalına hoş geldiniz. Bugün Build Battle yapıyoruz ve yanımda bu sefer saldıramıyor çünkü game moddayız.
Öldü. Sizlerle Game arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Build Battle yapıyoruz. Toprak kale vs elmas kale yapacağız.
Hangisi daha iyi olursa siz belirtin yorumlarda. Arkadaşlar ben hızlıyım. Hızlı konuşmak zorundayız. En fazla bir dakikalık olacak herhalde video. Hadi çek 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 çek.
Çektim. Bir dakika video olmaz biraz.
Elmas.
Elmas ben çektim. Tamam, bana elmas.
Tamam, toprak.
Elmas benim.
Al.
Ver. Elmasımı ver.
Allah elmasını. Başla başla başla, geç yere geç yerine geç yerine geç yerine geç yerine. Tamam hadi başla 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 başla.
Sanki speedrun yapıyoruz.
Ha?
Sanki speedrun yapıyoruz. Elmastan kale yapma speedrun'ı.
Kale değil lan, ev yapmıyorsun.
Kale yapalım.
Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar en hızlı kaleyi yapacağız.
Konu
Kat olabilir.
kale yapma speedrun'ı.
Topraktan yapıyorum bir de ben.
Kale yapma speedrun'ı.
Ve birinin bitince 10 saniye sonra o da bitirmek zorunda diğeri.
10 saniye biraz düşük olmadı mı paşam?
Olmadı kanka, küçük yaparız. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Ben bunu yeneceğim. Ben bunu yenerim arkadaşlar. Bana güvenin. Ben bunu yeneceğim.
Kanka bir şey diyeceğim. Şu an kimse senin yapını görmüyor.
Fark ettim kanka.
Ve benim abi ben çok hızlı yapı yapıyorum. Ama yanlış yapmışım.
Nasıl?
Bildiğim bayağı hızlı. Benimki bitti. Şaka yapıyorum arada.
Hızlıca bitiremezsin.
Oğlum. Hızlıca bitiremezsin diye kural mı var lan?
Evet. Var ya kanka. Yap hızlıca, yap hızlıca, yap hızlıca, yap hızlıca. <laughs> Hızlıca bitiremezsin.
Arkadaşlar onu yenmem için gaz verin.
Evet arkadaşlar, gaz verin yani.
Ya, kazanarak yorum da verebilir.
<laughs>
Yorum da yazabilirsiniz, like atabilirsiniz. Onu yemem.
Benim bitti.
Değil mi?
10, 9, 8, 7,
Oğlum 10 saniye kural çok saçma lan.
20,
Lan 20 ne?
19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, Bitince söyle.
Tamam, bitince söyleyeceğim. Çok güzel bir şey yapacağım.
Yapacağını bana gösterir misin?
Yok.
Ne?
Gösterirsem sen de yaparsın.
Ne alaka oğlum? Ne yapayım sana? Koltukta falan değil mi?
Evet.
Arkadaşlar. Çok hızlı yapmamız gerekiyor. Neden demeyin. Siz onun ne yaptığını biliyorsunuz. Yorumlarda yazsanıza.
Arkadaşlar sakın yorumlarda yazmayın. Öğrenir bak. Efendim? Arkadaşlar aile evinde yaşadığınız için küçük sorunlar olabiliyor.
Evet arkadaşlar. Neden? Ne zaman bitireceğim?
Ben bitti mi?
Bitiyor. Hızlıca bitir. 10 9 8 7 6 5 4 3 2
Hadi bana 10 saniye daha var. 10 saniye daha var.
10 9 8 7 6. Hadi lan sana 20 saniye veriyorum.
Sen benim bölgeme girip bir şeyleri mi kuruyorsun?
Oğlum sen bölgeye nasıl giriyorsun? Görsem yani girsem görürsün değil mi?
Kayıtta bakacağım lan. Girdiysen.
Bak lan. Girdiysen bak hadi.
Efendim?
Bak girdiysem diyorum.
Kayıttan sonra bakabilirim. Videoda söyleyeceğim.
Arkadaşlar son bir saniye.
Ulan dur. <laughs>
Devam ediyor mu? Açayım mı videoyu?
Bir saniye, hayır. Son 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 son.
Bitti.
Tamam. Evet arkadaşlar, benim videom bitti.
İlk benimkine gel, ilk benimkine gel, ilk benimkine gel.
Hadi bir saniye.
Geliyorum yanına.
Kanka senin telefondan bir şey yapabilir miyim bir saniye?
Ah, çok güzel yaptım. 3 kişi kullanılıyor.
Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye şimdi gündüz.
Ver.
Bir de peaceful yapsan kanka şunu.
Ne?
Bir de şunu peaceful yapsana.
O ne lan?
Ya barışçıl.
Ha hemen.
Ayarlar. Hop blok koydum. Bittikten sonra blok koymak yasak. Koydum blokları kır.
Tamam o zaman hadi sen de blok koy.
Hızlıca kır.
Kabul et lan. Zaten oğlum pek bir şey değil, pek bir değişiklik yapmadım.
Kırdıklarını kır. Yaptıklarını kır.
Kırdıklarını kır.
Yaptıklarını kır. Halı koydum ne gecesini. Kır halıların hepsini. Kır kır kır.
Kesinlikle ben daha iyi yaptım. Evet arkadaşlar.
Kötü bir şey yaptıysan, eksik bir şey yaptıysan puan kırarlar.
Bir şey diyeceğim yalnız. Ben çimenli topraklar kırılmıştı. Onun yerine elmas koyuyorum. Tamam mı?
Tamam.
Koyamıyorum.
<laughs> Başlığı aldım.
<laughs> Macera modunu almışsın.
Evet hadi.
Evet, şimdi ilk başta seninkine bakıyoruz.
Gel. Çok güzel ama ha. Şurada merdiven var. Sen zahmet.
Kesinlikle 10 üzerinden 1000'lik bir şey.
Kanka patlatma, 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 patlatma.
Zaten oyun modunu peaceful al.
Ayarlar, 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 ayarlar. Tamam.
Yaratıcı mı?
He.
Tamam, bu da olur.
Gel. Kanka, şimdi çıkıyorum.
Tamam. Evet, bir kere merdiven yok. Bir kere merdiven yok. Arkadaşlar bu şekilde artık kaç puan verirseniz.
Kafası
Şimdi
Bu ne?
arkadaşlar bu da benim elmas evim. Halılar malılar. Kırmış, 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 kırmış.
Hiçbir şey kırmadım. Vallahi kırmadım orada.
Kırmış, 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 kırmış.
Gir videoya bak.
Kırmış, kırmış, kırmış.
Gir videoya bak.
Ben buraya doldurmuştum, kırmış, kırmış.
Arkadaşlar. Şimdi kapatıyoruz. İzlesin baksın kaydı. İzle.
Arkadaşlar bakın böyle. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Tamam.
Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.